altı yüz yılı aşkın bir süre üç kıtada hüküm süren köklü bir medeniyetin iktisat geleneği ve ekonomi politikaları nasıldı? Devlet ekonomik sistemini nasıl tanımlıyordu? Osmanlı Devleti'nde ekonomik hayat nelere dayanıyordu? Bunun üzerine konuşacağız bugün. Özellikle Osmanlı Devleti'nin tarihi hakkında yapılan çalışmalarda onun siyasi, askeri özellikleri, sosyokültürel yaşamı önemli yer tutmasıyla birlikte ekonomik yaşamının, ekonomik özelliklerinin, ekonomi iktisadi geleneğinin nasıl olduğunu bilmek de aslında çok çok önemlidir. Bu konuda yapılmış çok ciddi çalışmalar, araştırmalar var. Özellikle Mehmet Genç Hoca'nın Osmanlı İktisadi Dünya Görüşü'nün İlkeleri adlı makalesi, yine Osmanlı Devleti'nin ekonomik yapısı hakkında yazmış olduğu kitabı önemli bir kaynak eser olarak söylenebilir. Biz de bugünkü videomuzda Osmanlı Devleti'nin iktisadi geleneğini ve ekonomi politikalarını üç temel başlıkta genellemeye çalışacağız. Aslında Osmanlı Devleti'nin ekonomik sistemini günümüz şartlarında düşünerek belli bir e, genellemeye oturtturmak e, diğer yapılan çalışmalar esas alınarak söylenebilir. Üzerinde çokça araştırma yapılmasıyla mümkün olacak bir durumdur. İlki arkadaşlar fiskalizm dediğimiz bir e, durum. Fiskalizm Osmanlı Devleti iktisadi olaylara yaklaşırken e, bu ilkeye özellikle önem vermiş. Nedir? En genel ve kısa tanımıyla fiskalizm, hazineye ait gelirleri mümkün olduğu kadar yüksek düzeye çıkarmaya çalışmak ve ulaştığı düzeyin altına da düşürmemektir. Bunun için de vergi sistemi Osmanlı Devleti'nde her zaman çok önemli olmuştur. Tarım, ticaret, zanaatkarlık ve esnaflık hayatı bir dizi vergilemenin muhatabı olduğundan faaliyetleri de devletin denetimi altında tutulmuştur. Her türlü iktisadi faaliyeti vergilendiren devlet bu vergilere dayandığından dolayı vergi gelirlerinin belli bir düzeyin altına düşmesini engellemeyi en büyük iktisadi ve maliye politikası amaçlarından biri olarak belirlemiştir. Bu yüzden e, Osmanlı Devleti'nde özellikle on yedinci yüzyılda ortaya çıkan o celali isyanları, ayaklanmalarla Anadolu'da ortaya çıkan e, çok büyük vergi gelirlerinde düşüşe sebebiyet olmuştur. E, devletin vergi gelirleriyle ayakta durması, bu, bu sayede orduyu beslemesi, e, kapı kulluğu askerlerini beslemesi, seferlere çıkması, e, pek çok e, mimari yapıların ortaya çıkartılması, altyapı vesaire yatırımların yapılabilmesi için de yine e, vergilendirme çok çok önemliydi. E, ancak çağının şartları ve imkanları çerçevesinde tüm vergi gelirlerini toplayabilecek bir mali teşkilat oluşturmak çok da mümkün değildi. Osmanlı Devleti'nin başın, başta da ifade ettiğimiz üzere üç kıtada hüküm süren bir devlet olması nedeniyle e, her yere elinin tam anlamıyla ulaşamadığını, vergi gelirlerinde aksaklıklar olduğunu, özellikle devlet sisteminde bozulmaların yavaş yavaş hissedilmesiyle beraber vergi gelirlerinde de ciddi bir düşüşün yaşandığını söyleyebilmemiz mümkündür.
Dolayısıyla bu sistemin başarısının sistemi oluşturan görevlilerin ahlaki nitelikleriyle devletin sıkı kontrolüne bağlı olduğunu da söylemek mümkün. Yani aslında vergi toplamak da çok masraflı ve külfetli bir iş olduğu için devlet merkezden uzaktaki olan eyaletlerde vergiyi toplamak için verdiği beratlar aracılığıyla e, orada görev alan siyasi ve askeri yetkililerin e, vergileri toplamasını istemiştir. İkinci bir e, özellik Osmanlı iktisadi geleneğinde provizyonizm, yani iaşecilik. Biz bunu yedirip yedirip içirme, yani milletini besleme olarak da tanımlayabiliriz. Yani devletin iktisadi, en önemli iktisadi amacının halkın ve sarayın iaşe ihtiyacının karşılanması olarak tanımlanıyor. Bu nedenle tarımsal üretim çok çok önemli. Tımar sistemi içerisinde örgütlenmiş bir e, tarımsal üretim sisteminden bahsedebiliriz. Ve çok sıkı bir denetimle üretim miktarının istikrarı korunmaya çalışılmıştır. Her üretici kendine ait toprak parçasında üretimine devam etmek mecburiyetindeydi ve bu üretim faaliyetlerini terk etmesi halinde ise cezalandırılıyordu. Yani işte çift bozan akçesi gibi bir takım müeyyideler söz konusuydu. Bu ilkeyi tamamlayıcı bir diğer iktisadi politika ise bir bölgenin iaşesi karşılanmadan diğer bölgelere ürün ihracının yasak olmasıydı. Dolayısıyla esnaflık ve zanaatkarlık da bu ilke gereğince belli kurallarla yürütülmekteydi. Provizyonizm ilkesi Osmanlı iktisat politikalarının en önemli ilkesi olarak tanımlanmaktadır. Yani devletin kendi halkını ve sarayı doyurması, beslemesi, yeteri kadar ürün olması, o bolluğun sağlanması çok çok önemliydi. Üçüncü özelliğimiz ise gelenekselcilik olarak tanımlanıyor. Yani bu iki ilkenin provizyonizm, iaşecilik ve fiskalizm, bu ikisini korumak ve devam ettirmek çok çok önemliydi Osmanlı Devleti'nde. Gelenekselcilik neden çok önemliydi? Çünkü kadim olana bağlı olmak, onu değiştirmemek, korumak ve sürdürmek önemliydi Osmanlı iktisat politikaları açısından. Bu nedenle mesela kadim olan nedir diye sorulduğu zaman Osmanlı'da kadim odur ki öncesi bilinmeyen, yani nasıl başladığı bilinmeyendir. Onun öncesini kimsenin hatırlamadığı sistemdir ve bunu korumak çok önemlidir. Bu yüzden Osmanlı Devleti bu fiskalizm ile provizyonizm ilkesini koruma yönünde e, özellikle gelenekselcilik anlamında e, epey bir önem vermiştir bu iki ilkeye diyebiliriz. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin iktisadi politikalarını şekillendiren üç temel ilkeyi bu videomuzda ele almaya çalışmış olduk. İaşecilik, fiskalizm ve gelenekselcilik olarak tanımlayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.